FENERBAHÇE'DEN İKİ HIRVAT İÇİN TEKLİF. Fenerbahçe transferi onunla kapatacak. Arda Güler'e yeni sözleşmede özel madde. Fenerbahçe Kulübü, genç yıldızı Arda Güler'in sözleşmesini uzatma konusunda son aşamaya geldi. Sarı Lacivertliler, genç yıldızının 2025 yılında sona erecek sözleşmesini 2027 yılına kadar uzatacak. Resmi açıklamanın önümüzdeki günlerde yapılacağı öğrenildi. Teknik direktör Jorge Jesus'un, geleceğin yıldızlarından biri olacak, dediği Arda Güler ile imzalanacak yeni sözleşmenin detayları da netleşti. Kanarya, 18 yaşındaki futbolcunun sözleşmesine 30-35 milyon euro civarında bir serbest kalma bedeli ekleyecek. Avrupa kulüplerinin listesindeki futbolcudan önümüzdeki dönemde transferi halinde maksimum gelir elde edilmesi planlanıyor. Fenerbahçe ayrıca yeni sözleşmede, 1500 dakika oynamazsa 5 milyon euro karşılığında serbest kalır maddesini de kaldıracak. Oyuncunun ailesiyle çok iyi bir iletişimi olan Başkan Ali Koç'un da genç futbolcunun kalmasını çok istediği belirtildi. Bu sezon, Spor Toto Süper Lig, Ziraat Türkiye Kupası, Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi olmak üzere toplam 18 karşılaşmada 481 dakika süre alan Arda Güler, 3 gol ve 2 asistlik performans ortaya koydu. Jorge Jesus'tan Altay Bayındır kararı. Fenerbahçe'de zaman zaman eleştirilen kaptan Altay Bayındır için teknik direktör Jorge Jesus'un kararı belli oldu. Jesus transferde kaleci talebinde bulunmadı. Sezon başından bu yana Altay tek kaleci pozisyonunda. Portekizli teknik adam, İrfan Can Eğribayat'ı neredeyse hiç kullanmadı. Jesus, Altay'ın kötü performansları sonrası bile kalede değişikliğe gitmedi. Bu transfer döneminde ise iyi bir kaleci takviyesi bekleniyordu. Ancak Jesus böyle bir talepte bulunmadı. Aynı zamanda takım kaptanı olan Altay'ın liderliği, çalışması ve karakterinden memnun olan tecrübeli teknik adam sezonun kalanında değişikliğe gitmeyecek. Altay'ın ileride çok daha iyi yerlere geleceğini düşünen Jesus, bu sezon yaptığı hataların 24 yaşındaki bir kalecinin doğal yanlışları olduğunu yönetime ifade etti. Portekizli teknik adam, kalecilerin ilerleyen yaşlarda deneyim kazandıkça daha başarılı olduğunun da altını çizdi. Sarı lacivertli kulüple sözleşme yenileme görüşmelerini sürdüren Altay Bayındır, Lig ve Avrupa Kupası maçlarında kaleyi korudu.
Milli Eldiven Lig'in kalan bölümlerinde ve Sevilla maçlarında da ilk 11'de yer alacak. Fenerbahçe'den iki Hırvat için teklif. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürerken teknik direktör Jorge Jesus, iki Hırvat futbolcu için talepte bulundu. Sarı lacivertliler Milan ve Atalanta ile görüşmelerini sürdürüyor. Fenerbahçe'de de transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertliler hem birinci sınıf kalitede hem de fizik gücü yüksek isimleri kadrosuna katmak istiyor. Fenerbahçe ilk olarak kadrosuna katmak istediği Ante Rebic için Milan'ın kapısını çaldı. Milan 29 yaşındaki Hırvat kanat forvet için Fenerbahçe'den 8 milyon euro talep etti. Sarı lacivertli yönetim bu parayı ödemek istemedi ancak satın alma opsiyonuyla kiralama konusunda ısrarını sürdürüyor. Milan'ın 8 milyon euronun altına inmesi durumunda ise bonservisiyle birlikte alma söz konusu olabilir. Ante Rebic 42 kez giydiği Hırvatistan milli takım formasıyla 3 gole imza attı. Sarı lacivertliler diğer yandan Atalanta'da forma giyen 10 ve 8 numaralı mevkilerde oynayan Mario Pasalic için de girişimde bulundu. Ancak Atalanta oyuncusunu satmak istemediğini bildirdi. Fakat Fenerbahçeli kurmaylar vazgeçmedi. Satın alma opsiyonlu kiralama teklifi sonrasında görüşmelerin devam ettiği ifade ediliyor. Mario Pasalic, Hırvatistan milli takım formasını tam 50 kez giydi. Bu karşılaşmalarda 7 kez fileleri sarsmayı başardı. Ferdi Kadıoğlu'na bir talip daha. Ferdi Kadıoğlu, son iki sezondur performansıyla birçok Avrupa ekibinin dikkatini çekti. Daha önce Borussia Dortmund'un istediği milli futbolcuya bir talip daha çıktı. Ferdi, 2018'de 10 numara olarak geldiği Fenerbahçe'de bambaşka bir oyuncuya dönüştü. Milli Yıldız, geçen sezondan itibaren sol bek ve sağ bekte görev yapmaya başladı, kariyeri tam anlamıyla değişti. 23 yaşındaki futbolcu her iki pozisyonda da çok iyi bir performans sergiledi, A milli takıma kadar yükseldi. Ferdi'nin bu formu, Avrupa ekiplerinin de dikkatini çekti. Bu sezon Dortmund, Ferdi Kadıoğlu için girişimlerde bulunmuştu. Son olarak Brighton, yıldız futbolcuyu radarına aldı. İngiliz ekibinin bir süredir milli oyuncuyu takip ettiği öğrenildi. Fenerbahçe transferi onunla kapatacak.
Fenerbahçe, Premier Lig takımlarından Everton'da forma giyen Alex İwobi için devreye girdi. Kulübünde mutsuz olan Nijeryalı hücum oyuncusunun ayrılmak istediği belirtildi. 26 yaşındaki futbolcunun ayrılık sonrası önündeki en iyi seçeneğin Fenerbahçe olacağı iddia edildi. Sarı lacivertlilerin İwobi transferi için yoğun uğraş verdiği ve 5 Mart'a kadar transfere nokta koymak istediği öne sürüldü. Hücumun her bölgesinde oynayabilen yıldız futbolcunun gelmesiyle birlikte Jorge Jesus'un da elinin rahatlaması bekleniyor. Transferin ilk etapta kiralık olarak düşünüldüğü ancak Iwobi'nin ayrılık ısrarının ardından satın alma durumunun olabileceği iddia edildi. Nijeryalı yıldızın transferinin her an gerçekleşebileceği ve imzaların kısa süre içinde atılabileceği ifade edildi. Alex İwobi bu sezon Everton'da 28 maça çıktı. Başarılı isim bu maçlarda bir gol attı. Ayrıca 8'de asist kaydetti. 1.83 boyundaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise 25 milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Iwobi'nin kulübüyle olan sözleşmesi 2024 yılında sona erecek. İwobi ülke milli takımında 58 karşılaşmada boy gösterdi. Bu mücadelelerde 10 gol attı. Yıldız futbolcu kariyerinde Arsenal'de de forma giymiş ve 2019 yılında 30 milyon euro bonservis bedeliyle Everton'a transfer olmuştu.